Ne yapıyorsun canım? Barney, ne yapıyorsun? Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Birkaç video önce sizlere bahsettiğim üzere bugün motorla çıkıp sokak hayvanlarına mama dağıtacağız. Hadi bakalım, hiç zaman kaybetmeden çıkalım dışarıya. Önce tabii ki güvenlik kaskımız. Tamam mısın? Geçtik mi Pet Shop'u? Pet Shop'u geçtik mi? Ha, şurasıydı. Evet, mamamızı aldık. Şimdi gidiyoruz. Ama önce mamayı bağlayalım. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin. İşimiz var ya, her şey çıkar. İkinci de gelir şimdi peşinden. Oha! Oha! Senelerdir İzmir'de hiç kapalı olmayan, hiç inşaat olmayan yerde bugün inşaat var. Komple kapatmışlar sahili. Mama dağıtacağımız yer kapalı. Bu nasıl bir şans ya? Neyse bakalım, belki ilerisi açıktır. İlerisi de kapalı. Biraz daha ileriye gidelim. Evet, açık yerleri bulduk. Daha önce buraya geldiğimizde hep başıboş köpekler görüyorduk. Bakalım hala buradalar. Bir tane var şurada, ne diyorsun? Şansımızı deneyelim mi?
Bence deneyelim. Mutlu olur en azından.
Ya şu umarım yolda ağzı açılıp dökülmez ya Merve. Az önce söylemiştim ama şu an kamerayı açtığın için tekrar söyleme gereği duydum. <laughs> Çünkü az önce kayıtta değildim maalesef. <laughs> Ama gerçekten düşünsene şunu yolda döküldüğünü.
Ya tam bir facia ve cenabetlik olurdu büyük bir ihtimal.
Neyse. Pişt. Ne yapıyorsun? Önce bir elimle vereyim, yiyecek mi?
Evet.
Yemezse boşuna şey yapmayalım.
Bence severler diye düşünüyorum.
Ne bu? Ne bu? Ne bu?
Ay, kuyruk sallıyor. Isıracaksın kulaklarını.
Yalnız çok üzülürüm ha yemezse.
Yo, tadına bak.
Bence yiyecek. Merve yiyorlar.
Evet, fark ettim. Hadi diğerini de verelim.
Bu yavruladı falan mı acaba?
Bilmiyorum.
Çünkü bunun içine girmiş.
Aynen kazmış bir de.
Neyse.
Morali çok bozuk ya. Bir de karşı tarafta da oluyordu ya. Oraya da bakalım mı?
O tarafa motorla geçemeyiz.
Aslında ileriden...
İstersen ilerleyelim biraz ama. Tamam, acıkınca yerler ya. Şu yiyor zaten.
Tamam.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Tam senin kaskın yok.
Aa, biri bayağı yiyor. Aa.
Eğer bitirmiş olursa dönüşte buna biraz daha veririz.
Birkaç noktaya daha bırakırız bence.
Evet. Hadi gidelim. Ya bari saldırmaya gelseler. En azından köpek gelmiş olur.
Andolun çıkarlar diye.
Evet, şimdi de başka bir yere geldik. Şuraya biraz bırakalım. Evet, düşüyorum. Bence şimdilik yeterli. Bu benim uzun zamandır aklımda olan bir şeydi. Harley'imin arkasına 15 kiloluk mamaları doldurup gördüğüm sokak hayvanlarına mama dağıtmak. Bugüne kısmetmiş. Hep erteliyordum. Yok şu zaman yaparım, bu zaman yaparım diye. Hadi dedim bugün sabah çıkıp halledelim şu işi. Bakalım. Şimdilik 3 köpek, bir kedi doyurmuş gibi görünüyoruz. Umarım dahası da gelecek. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Eğer bu kampanyama ortak olmak istiyorsanız önce şunu belirteyim, kesinlikle para kabul etmiyorum. Sizin gönderdiğiniz mamaları da benim dağıtmamı istiyorsanız benimle özelden iletişim kurabilirsiniz. Aşağıya mail adresimi, Instagram adresimi falan her şeyi bırakacağım. Oradan benimle irtibat kurup vereceğim adrese mamayı gönderip bir sonraki videoda sizin isterseniz isminizi verip isterseniz vermeden gönderdiğiniz mamaları diğer hayvanlara, sokak hayvanlarına benim yaptığım gibi dağıtabilirim. Sanırım bunu her hafta artık yapacağım. Her gün, her gün olmaz ya. Her gün çıkamam ki. Her hafta. <laughs> Gaza geldim. Her hafta elimden geldiğince bunu yapmaya çalışacağım. Şimdilik çok mutluluk verici ve çok heyecanlı. Hadi gidelim.
Bir de sahil tarafına mı baksak acaba? E atlıyorum o zaman.
Gel.
Karşıda 3 tane daha köpek gördük.
Gelin. Gel.
<laughs>
Gel.
Yüzüp gelmezler ama sonra gelip yerler <laughs> bence.
Oradan ama nasıl geliyorlar acaba buraya?
Ya bence bir geçiş yolu var. Araç geçmiyor ama onlar geçiyor.
Oralara kadar gittik, oradan bağlantı yoktu. Bitiyordu galiba sahil. Buraya mama bıraktık ha, gelin. Biz gidiyoruz. Hepsi bakıyor ya.
Dur yakınlaştıracağım. Çok tatlılar ya.
Mama bitmiş mi?
Yaptırıyor hala.
O zaman şuraya biraz daha bırakayım.
Bakışlar çok tatlı. Bu arada arkadaki sürüyü yakaladım. Böyle tatava yaparsın işte.
Oo.
Kameraman görsen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Duydun mu? Duydun mu? Karnı şiş, karnı şiş. Bu arada İzmir'de yaşayanlar için söylüyorum. Gitmemi istediğiniz, önerdiğiniz böyle köpeklerin fazla olduğu yerler varsa bana bunu yorumlarda belirtin ya da özelden yazın ki daha çok hayvana ulaşabilelim.
Havai kargalar yok.
Arkadaşlarım var mı? Onlara çağır.
Ya. Resmen teşekkür ediyor ya.
Ha?
Resmen teşekkür ediyor, gördün mü? Gördü mü? Pis, pis, pis. O yüzden kediler seviyor.
Şuraları da koyacağım.
Tamamdır.
Bir dakika. Gel.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıracağız. Çünkü mamamız bayağı bir az kaldı. Kalanını da motorun arkasına bağlayacağım. Yolda sağda solda görürsem onlara vereceğim çünkü. Bugün yeterince hayvanın karnını doyurduğumuzu düşünüyoruz. Ne oldu?
Arkada kedi var. Bak o da bekliyor.
O da gelsin yesin, ne var? Tamam, sana da vereceğiz, bekle. Ya çok tatlı bakıyor arkadaki kedi. Şşt, hayır. Hayır. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Video nasıl oldu bilmiyorum. Videoyu düzenleyince ortaya çıkacak tam olarak bütün haliyle nasıl görüneceğini o zaman göreceğiz. Şimdilik ben burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bu mama videomda görüşmek üzere diyorum sizlere. Çünkü ben bugün çok eğlendim. Daha doğrusu biz bugün çok eğlendik mama dağıtırken. O halde görüşmek üzere. Size de afiyet olsun. Hadi gidelim.